Tamam.
Şimdi metni sütunlara dönüştürün farklı bir yöntemini anlatıyorum arkadaşlar şeyleri. Az önce burada boşluğa göre ayırdık. Boşluk otomatik vardı ama bir özel karaktere göre de bu metinleri ayırabiliriz. Burada mesela web sitesinden aldığımız bir data var. O M numaralarını, buradaki O M referans numaralarını şuradaki infinity sonsuz işaretine göre arkadaşlar birleştirmiş. Ben bu datayı bu şekilde kullanamıyorum. Bu datayı ayırmak zorundayım.
Orada mı?
Tamam mı?
Bu.
Şimdi arkadaşlar
Yani
öncelikle kolonu seçiyoruz. Kolonu seçelim. Herkes B kolonunu bir seçsin.
Kopyala ilk önce kopyala.
B'yi mi?
Ve şu işareti kopyala.
Seçebildik mi?
Tamam.
Oraya
Ondan sonra veri, yine veri menüsüne geldik.
yap. İşareti kopyala. Kopyala.
Metni sütunlara dönüştür.
Tamam. B'ye tıkla.
Şuraya tıklayın, herkes buraya kadar bir gelsin.
Evet.
Evet, metni sütunlara dönüştür.
Geldik mi?
Oradan değil. Yukarı doğru
Gençlik.
İleri.
Öyle mi? Ha.
Siz sayfa ikiyi bulabildiniz mi ki?
İleri.
Peki değil.
O zaman metni sütun, veri veri menüsünde bulabildiniz mi?
Sonra. Burada
Veri metni sütunlara dönüştür.
Evet.
Yeliz Hanım yapabiliyor musunuz? Tamam. Ön tarafta sorun var mı? Tamam. Şimdi veri seçiliyken bakın, veri seçili değilse zaten bunu yapamazsınız. Veri onun için seçmek zorundasınız. Şimdi metni sütunlara dönüştür dedik. Sınırlandırmış yine. Bu seferki sınırlandırılacak karakteri biz kendimiz vereceğiz. Tamam mı? Az önceki hazırlardan seçmeyeceğiz. Sonra ileri deyin.
İleri.
Bu menü gelecek. Seçenekler gelecek. Ben bu metni neye göre ayırayım? İçerideki datayı, metin ne oluyor artık bir şeyden sonra? Karışık datalar metin oluyor. Neye göre ayırayım? Az önce ne yaptık? Biz burada hazır olan şeyi kullandık.
Diğer.
Boşluğu kullandık mesela. Ama şimdi özel bir şeyimiz var. Diğeri seçeceğiz. Diğeri seçtik.
boşluğu kaldıralım mı?
Yok. Bir şey dokunmayın. Ha, boşluk duruyor mu hala? Kaldırın, kaldırın, boşluğu kaldırın.
Boşluğu kaldır.
Tamam.
Pardon, kaldırın boşluğu.
Diğer yine kopyala.
Ben boşluğu açamadım. Arkadaşlar diğer dediğiniz için siz bunu kendiniz belirtmek zorundasınız.
Ha, bunu buraya.
Alt G R Ü'ye basın. Alt G R Ü yaparsanız şu infinity işaretini yapmış olursunuz.
A, G, R.
Sonsuzluk şey. Alt G R üzümün Ü'sü. Ü.
Hmm. Okey.
Şimdi metnin nasıl ayrıştığını görebiliyor musunuz? Bakın bu yokken bakın bu, bu yokken metin bir halde.
Evet.
Ama ben buraya bu metni verdiğimde alt G R Ü yaptığımda bakın ne güzel ayırıyor şeyleri. Açalım, yazalım.
Nasıl?
Gördünüz mü?
Güzel.
Tek bir çizgi.
Düz ayırma.
Evet, hepsini ayırıyor.
Evet.
Herkes buraya kadar gelebilir mi peki?
Ee, evet.
İleri diyoruz. Söylüyor zaten size neler yapayım, birkaç şey soruyor. Burada ayrıntılar var. Son deyin arkadaşlar. Bakın bütün metinleri sütunlara göre ayırıyor.
yirmi beş otuz sütun yaptığı oluyor bazen. Daha fazla şu an artık şey.